Annen var mı senin? Var tabii. Ne iş yapar? Çamaşıra gidiyor. Sen ne olacaksın büyüyünce? Ben mi? Dedi. Gözlerini gözüme kaldırdı. İkimiz de mavi mavi baktık. Ben dedi, boyacı olacağım. Ne boyacısı? Kundura boyacısı. Neden kundura boyacısı? Ya ne olayım? Doktor ol dedim. Olmam dedi. Neden? Olmam işte. Neden ama? Doktoru sevmem ki. Olur mu ya? Bak dedim. Doktor sevilmez olur mu? Tabii sevmem dedi. Annem hasta oldu, evimize geldi. Kumbaramızı kırdık. Bütün yirmi beşlikleri ona verdik. Sonra çeyrekler kaldı. Onlarla da reçeteyi zorla yaptırdık. Ama annen iyileşti. Annem iyileşti ama paramız gitti. İki gün yemek yemedim ben. Peki dedim. Öğretmen ol. Ben mektebe gitmiyorum ki. Neden? Öğretmen beni dövüyor. Neden? Yaramazlık ediyorum da ondan. Sen de yaramazlık yapma. Ben yaramazlık ne demek bilmiyorum ki. Öğretmenin yapma dediği şey dedim. Belli olmuyor ki. Bir gün arkadaşımın biri çamaşırcının piçi dedi. Ben de dövdüm onu. Öğretmen de beni dövdü. Ondan sonra hep çamaşırcının piçi diye çağırdılar. Hiç kimseyi dövmedim. Yaramazlıkmış diye. Birkaç gün sonra yanımdaki arkadaşın iki kalemi vardı. Birini aldım. Hırsızsın sen diye dövdüler. Benim kalemim yoktu, aldım. Sonra da ona yaramazlıkmış. Hem de çok fena bir şeymiş. Bir daha kimsenin kalemini almam dedim. Defterini aldım. Bu sefer hem dövdüler hem mektepten kovdular. Çok fena yapmışsın. Fena yaptım. Ben adam olmak istemiyorum ki. Ne olmak istiyorsun ya? Boyacı olacağım dedim ya.